O ne lan? Aa! Cave dweller geldi. Bir dakika. Cave dweller mı o? Aa! Evet, en son burada kalmıştık. İçeride bir şeyin sesi geliyordu ve onu keşfetmeye çalışacaktık. Eğer buraya nasıl geldiğimizi bilmiyorsanız hemen sağ üstte çıkan i butonundan bir önceki bölümleri ve ondan önce çektiğim çok güzel bir zombi videosu serisi var. Onu da izleyebilirsiniz. Tabii eğer biliyorsanız. Şimdi bu işe girişmemiz lazım. Tabii burası acayip karanlık. Tabii siz videoda biraz şey görüyorsunuz burayı. Biraz daha aydınlık görüyorsunuz abi. Bu kafamdakinin bir işe yaradığını düşünmüyorum ben ya şu an. Bu ne? Amatist var. Çok güzel. Amatistlerim oldu. Da ne işe yarayacak acaba? Hiçbir fikrim yok. Aa, ben bunları kırıyordum ama bunların içi açılabiliyormuş. Aha, zırh var lan burada. Çok güzel oldu abi bu. Tamam, zırhlarım da yenilendi. Çok güzel oldu bu. Ana ne kadar güzel ama kesin bunlar üstte ha. Aha bak bak bak, gördüm gördüm gördüm, üstte bunlar. Ulan geliyorum lan, bekleyin lan. Abi sizi şimdi benim sakin bir şekilde öldürmem lazım. Allah belanı, ama böyle olmaz, böyle olmaz, böyle olmaz. Hah, takılın orada. Var mı daha? Gel abi. Oo, çok vuruyor lan. Bunlar fazla vuruyormuş. Tamam, bunları o zaman şöyle yapalım. Hiç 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 bulaşmayalım. Şöyle yukarıdan şuradan vuralım abi ya. Şöyle şöyle. Hoppa, umarım içeride spawner bir şey yoktur. Aa, doğuyorlar doğuyorlar doğuyorlar. Lan yürü git. Yürü git. Tamam, bunların spawner'ı varmış bir yerde. Oo, bekle. Kaç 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 kaç. Kapat abi burayı. Şöyle bunların çatısına gitmek istiyorum. Bunların belki de çatıdır şeyi. Merhaba. Bu sis niye, ben onu anlamadım yalnız. Sis gibi şeyler var burada. Bak yine dolmuşlar içeri. Aa, bunun içinde bir şey varmış lan. Arkadaşlar bakın. Sizin benimle alıp veremediğiniz ne var? Abo, tamam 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 tamam. Şurada bir şey var, göremiyorum. Şunun yüzünden görünmüyor, tamam mı? Buradan vuracağım o yüzden. Hiç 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 bulaşmayacağım size. Spawner da gördüm ha, şuradaymış bak. Abi bak ama olmuyor böyle. Abi sen şunun içinde misin ya? Aha vallahi gördüm, bekle. Seni kırmam lazım. Yetişebiliyor muyum? Yetişebiliyorum galiba ya. Evet evet, kırılıyor kırılıyor. Kırdım kırdım, çok güzel. Yalnız gelmeyin gelmeyin, buraya gelmeyin. Tamam, sıkıntı yok. Toparladık gibi ya, sıkıntı yok. Yalnız sağdan soldan çıkıp gelmezsiniz değil mi? Aa bak, çıkmışlar oraya. Ha. Bunun aşağısında mahzen gibi bir şey vardı. Oraya bir gidelim abi. Belki orada güzel bir şeyler vardır. Şimdi. Hah, burasıydı değil mi? Çok güzel. Şimdi buraya bir inelim. Burada da daha devam var çünkü ben burayı bir önceki bölümden kapamıştım. Aa bak, demir kapı var lan. Abo. Bir dakika. Etrafını değil, direkt şöyle kazayım ya. Kapat abi şurayı. Buradalar ha. Bak geller. Bak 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 bak, tiplere bak tiplere. Çüş be. Abo, sese bak.
Oha be, kaç tanesiniz abi, bitmiyorlar. Kılıcımı kırdınız yuh be. Seni var elinle öldüreceğim, gel buraya. Sırf şeyimle tamam. Oğlum siz bittiniz abi, biliyor musunuz? Oğlum siz bittiniz oğlum. Pu. Pu. Oğlum hiçbir şey olmadı ya. Bir dakika, bu böyle bitmez. Bu böyle bitmez. Buraya şöyle üstten bir suikast düzenlemek lazım. Oğlum bekleyin lan. İlk önce sizin spawnlarınızı bulacağım. Tamam mı? Aa sen gelebiliyorsun yalnız. Geleme geleme geleme. Geleme geleme gelme gelme. Tamam şöyle yapacağım. Bir kat daha yukarı çıkarım ben de. Sen de bana oradan bakarsın. Allah belanı, vurabiliyormuşsun. Tamam tamam tamam. Buradan geçersen vuramazsınız diye düşünüyorum artık bir zahmet, değil mi? Ha? Köylü sesi var ha bu arada, bir şey değil mi? Yakın bir yerde köylü var. Ya siz bir ölün ya. Tiplere bak tiplere. Gel gel gel. Yine sıçtım. Bir dakika, ne? Ne olmuş ne olmuş? Kan mı kokuyor? Aa! O ne lan? Akım koruyucusu mu? Koş dedi ama ben olan bir şey anlamadım ki. Ulan sizin spawnınız nerede nerede? Aa bak şurada doğuyor, tamam. Kesin şunun altında, Allah ama bak yeter be. Aha direkt çıktı lan önüme. Çok güzel. Artık burayı gönül rahatlığıyla keşfedebilirim değil mi? Bak bir tane köylü sesi var burada. Aha. Keskinlik bir max. Aa, ova bu neymiş lan? Aa. Ok şeyi var. Çok iyi abi. Şunu al içine. Tamam, ok torbam oldu. Çok iyi abi. Bu ne? İpeksi dokunuş. Aa, ipeksi dokunuşu mu oldu? Çok güzel abi. Peki ben bu kadar şeyi nasıl taşıyacağım üzerimde? Tam buradan çıktığımda ilk işim gerçekten çanta yapmak. Aha köylüler. Oğlum sizi kurtarmaya geldim lan. Lan oğlum sizi kurtarmaya geldim lan. Aslanlarım benim. Oğlum gelin sizi kurtaracağım lan. Gel lan sen de gel. Aslanlarım benim, gel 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 gel. Kaçmamız lazım buradan, tamam mı? Gel gel gel. Aa. Burada mı yaşayacağım diyorsunuz şimdi? Oğlum siz salak mısınız? Ne işiniz var la burada? Kalmak istedikleri yere bak. E peki kalın madem, ne diyeyim, ben gidiyorum. Oh. Allah dünya varmış. Şimdi benim öncelikle bir tane çanta yapmam lazım, bu bir. Bunun için bana biraz cam lazım. Biraz da yün lazım. Aha koyun orada. Çok güzel abi. Tamam çok güzel, bunları kırptım. Çok temiz. Yalnız gece oluyor. Olmasın lütfen. Şuraya bir sandık yapayım ben. Tamam bak şimdi buraya elmalarımı buraya bırakıyorum abi. Bir tane daha koyun lazım bana çok hızlı bir şekilde. Şunu da ver. Yeteri kadar oldu mu? Oldu. Tamam süper. Bunlardan hemen şöyle bir tane şundan yap. Çok temiz. Hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz. Cam kazacağız. Cam dediğim kum kazacağız. Ha. Çok güzel. Yalnız gece olmadan halledersek çok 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 daha güzel olacak. Hatta kendime hemen şuraya bir hızlıca bir ev de yapayım. Şöyle hemen kendime minik bir base yapıyorum. Çünkü gece oluyor. Geceyi burada atlatacağız. Elimizde başımızı sokabileceğimiz bir yer olması lazım. Tabii ki bunun bizi koruyacağını düşünmüyorum. O yüzden alta doğru giden bir yer yapacağım. Tamam. Gece oldu.
Değil mi? Aşağıya hemen hızlı bir kaçış yeri ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Evet, tamam, burası bizim şey. Yaratıkları keseceğimiz yer olacak. Tamam, hazırlığımız tamamdır abi. Çok güzel. Hatta bak buraya tahta olduğu için ayrıyetten bir barikat daha çekmiş oldum. Burada bütün camlarımız pişti. Buradan hemen geliyoruz. İlk önce demirlerimizi koyuyoruz. Çat çat. Sonra hop hop. İki tane bundan yaptık. Sandık yapıyorum bir tane. Sandığımı koydum. Yatağımı koydum. Altınımı koydum. Derilerimi koydum. Ondan sonra tanklarımı da koydum. Artık bir çantamız var sonunda. Evet, süper oldu. Tamam, B'ye basıp artık çantaya erişebiliyorum. Çok güzel abi. Efsane oldu var ya. Ya hayırdır birader ya. Ne var lan? Bak bir şey hömür diyor bir şey. Allah belanı! Patlama! Tamam, ben biraz safe alacağım kendime. Şurada takılacağım. Tamam mı? Bak burada ışığım da var benim. Hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir derdim yok. Al işte bak. Kafasına göre patlıyor şerefsiz. Abi geliyor kafası. Lan nereden geldin? Benim kalkanım nerede? Kalkanım ihtiyacım var şu an. Abi abo. Kafasına göre patlıyor. Ben bunu anlamadım mesela. Abi niye gelip patlıyorsun kafana göre ya? O zaman şöyle bir şey yapmam lazım. Benim zaten burada pek bir eşyam yok değil mi? Yok abi, aynen. Arkayı tamamıyla kapatacağım. Patlasın patlasın. Bak yine patladı, görüyor musun? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yalnız benim odunum bitiyor, bu sıkıntı. Abi hemen şöyle biraz aşağı ineceğim. Niye? Çünkü arkamdan bir şeyler patlasın istemiyorum. Dışarıda yaratıklar var zaten. Biz biraz madende takılacağız gibi bir şey olacak. Bak kendime böyle minik bir base yapacağım. Tamam mı? Patlasa bile böyle hiçbir yerden gelemeyecek hiçbir şey. Şimdi şuradan bir şey yapalım abi. Hemen bakıyoruz. Backpack'i de yaptık. Hortum verdi bize. Tamam, sol tankı buradan su çekebiliyorum anladığım kadarıyla ama o su bana şu anda lazım moruk, yapacak bir şey yok. Şimdi şu kitap nerede? Şu kitabı tekrar alalım ha. Making trap diyor. Bambu dikenler. Ben bambu dikenleri bulmuştum. Sayılır bence. O yüzden şundan da bir 8 tane trap'im de oldu. Çok güzel. Aa, bir şey diyeceğim yalnız. Şuradan bir şey diyeyim mi? Ben bir loot kasarım var ya, anam anam. Aa, oh, kırıyor lan bunlar. Bir şey diyeceğim, bunlar kırıyor. Kırıyor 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 kırıyor. Kırıyor abi, kırıyor kırıyor. Yok, ben böyle bir şeyi tahmin etmemiştim, yok. Aa, önümü göremiyorum şu an. Bana gelen bir şey var şu an. Blok kırıyor, blok kırıyor. Blok kırma kırma kırma. Öldü galiba. Tamam, sıkıntı yok. Blok kıran şey öldü. Ya sen mi kırdın gerçekten mi ya? Abi yürü git. Ulan sen bittin oğlum, bekle. Ya gel gel. Ağzını tüküreyim. Sen mi kırıyordun ya? Bak nasıl kıra kıra gelmiş. Allah Allah. Bir dakika, şimdi bu bir şey diyeceğim. Bu bana bir şey çakacak ya. Yine bak bir şey çakacak bu bana ya. Bana şimdi bir şey çaktıracak çünkü bana şimdi. Al işte bak.
Artık geceler zorlu olmaya başladı. Her gün her gün bir şeyler oluyor. Başlarım ama olmaz böyle bak. Bu ne abi? Değil mi? Aa gitti. Bu ne? Aa bir şey bıraktı. Bir dakika, onu almak istiyorum ben. Ben bunu nasıl alacağım? Lan bir git. Ve sen nesin abi? Ha sen düşüyorsun. Da sen güçlü bir şeye benziyorsun. Ben seni nasıl alacağım? Başladığımız yerdeyiz. Bakıyorum yok. Aa, uğraşılmaz abi. En temizi benim şu base'de ne olmuş bir ona bak. Ona da bakmayalım. Ona da bakmaya gerek yok. Tamam, sabah olacak birazdan. Ne bakıyorsun lan? Tipsiz. Sabah oluyor. Efsane işte budur ya. Bir gece daha hayatta kaldık abi. Çok güzel. Oo bu ne lan? Gelmeyin. Şurada saklanma ya. Gel abi, sen de öldün. Tamam, herhalde dışarıda bir tehlike kalmadı diye düşünüyorum. Oh be, sonunda. Tamam, şimdi benim eve doğru yaklaştım sanırım. Doğru gidiyorum diye düşünüyorum. Aha. Merhaba köylü kardeşlerim. Merhaba merhaba. Ya çok özledim ya sizi. Valla uzun zamandır yoktunuz ya. Benim şurada bir tane şeyim vardı. Köylüm vardı. O köylüm duruyor mu acaba yerinde? Bakayım abi. Sen kaç? 50 demir istiyordun değil mi? Tamam, sen burada takıl abi. Aha bak şey vardı ha bak burada. Tam göremedim. Herobrine de olabilirdi. Alex de olabilir. Arada F5 basmak lazım aslında, bunu fark ettim. Ama saldırmıyor ya. Herobrine'i seviyorum o yüzden. Şimdi bizim şurada bir şeyimiz vardı. Kılıcımız vardı. Şundan bir tane daha almam lazım. O da bizim köylüde 50 demire satılıyor işte, daha demin gösterdiğim gibi. O 50 demiri de bir şekilde bulmam lazım. Ya da kazmam lazım. Şimdi benim madene inip biraz galiba demir kazmam lazım ki şu şeylerden alabileyim. Şu adamın 50 tane demiri tamamlayabileyim ki bende şu anda 18 tane demir var. Biraz az kalıyor. Bunların demir golem nerede abi? Demir golemlerini keseyim ben bunların sürekli. Olacak zaten. Değil mi? Aynen abi. Goleme bak, zaten tipi de bir korkunç. Bunlara ihtiyacım yok. 4 tane demir verdin sen bana. Hadi bakalım, tam da buradan ben basıyorum abi. Aha. Oh! Ya eşşoğlu eşek. Aha demir. Çok güzel demir. Tamam, amacım zaten demir bulmak. Şu an. 8 tane demir bulduk. Çok güzel. Aha biraz daha demir. Çok güzel abi. Ben yolculuk yaparak bu kadar demir bulamıyorum ya. Ulan keşke en başında şey yapsaymışım. Buraya gelseymişim.
Arkam boş galiba değil mi? Şöyle şöyle yapayım da. Şöyle bir şey var, yorumlarda geldi. Oyunda Cave Dweller olduğundan dolayı arkadaşlar, arkamda yani ben maden yaparken her an bir şey spawnlanabilir. Belki farkına bile varmam. Belki ses verir önceden, hiçbir fikrim yok. O yüzden önceden böyle bir önlem alıyorum. Hani blok koyuyorum ki gelmesi biraz daha yavaşlasın. Ve böylece benim kurtulmam bir tık daha kolay olabilir. Oh shit. Evet. Demir çok güzel. Aha biraz daha demir lan. Oha. Oo, çok var bulduk. Çok güzel. Çok demir daha var mı? Aha biraz daha demir. Çok güzel. Çok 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 güzel. Hazır biraz da fazla daha olursa eğer inmek zorunda alalım şimdi. Ki ben zaten şu anda ihtiyacım olanın fazlasını bile almışım. O ne lan? Aa! Cave Dweller geldi. Bir dakika. Cave Dweller mı o? Ay! Cave Dweller. Vuruyor bu bana. Vuruyor vuruyor vuruyor. Lan vurma. Oo tipe bak. Oo! Ulan daha demin dedim Cave Dweller gelir belki diye. Altıma sıçtım, altıma altıma, yok böyle bir şey. Şş, bekle lan, ben seni keseceğim, bekle bekle. Sen şuradan geçebiliyor musun peki? Oğlum sen benim taktiklerimi bilmiyorsun ha. Şş, alo. Fazla gaza da gelmeyelim de şimdi. Ne oldu lan? Geçebiliyor musun buradan ha? Geçebiliyor musun? Ne oldu? Ha? Öl bakayım. Geber lan. Geber geber geber. Eşek herif. Bak ağza bak ağza. Tamam yok oldu. Sıkıntı yok. Altıma sıçtım da <laughs> çaktırmayın. Sen şöyle kal bakayım, tamam. Akıl sağlığım biraz düşmüş olabilir. Gerçek hayattaki akıl sağlığımdan bahsediyorum. Köylülerin sesini de duymaya başladım. Tamam geldik herhalde. Aynen öyle. Ne oldu lan? O ne oğlum? O ses ne? Öyle bir şey mi var ya? Acaba arkamda herobrine spawnlanacak mı? Onu bekliyorum şu an. Öyle bir ses geldi ki her an gelebilir çünkü. Aha bak geldi geldi, bak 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 bak. Şerefsiz. Elinde ne var lan senin? Elinde bir şey var bunun. Arkaya gelsen böyle. Aha. Herobrine jumpscare attı herhalde bize de ben F5'te olduğum için görmedim. Şimdi bizim şu köylüye bir gidelim. Şimdi senden alacağım bir şey var ya benim. Bir tane daha bundan alırım. Çok teşekkür ederim sana. Şimdi şu kılıcımızı bir artık değiştirelim ya. Hah. Tamam. Ne verdin? Night Sword. Yeah. Şimdi 250. 200. Bir şey diyeceğim. Bunun benim şeyimden ne farkı var ki? Ben bunu craftladım da buna galiba özellik koyabiliyorum. Nasıl olacak o? Bizim şimdi haritacımız var mı acaba? Haritacımız varsa eğer zümrütleri almam lazım gerçi benim. Bir tane şey vardı şu kitapta. Atlas yapmamız lazım bizim. Aa, chapter 2 açılmış. 10 tane blaze öldür diyor. Aa, bal şişesi falan da lazım ama bize bunun için. Harita lazım. Haritayı elden çıkartalım da. Sonrası kolay gibi ya. Abi aranızda hiç haritacı yok mu ya? Ciddi misin? Ulan bir köyde haritacı olmaz mı ya? O işsiz köylere bir iş verelim. Aha, gel kardeşim, seninle ilgili bir sıkıntımız varmış. Sen gel bakayım şuna bir. Tamam mı? Gel gel şuna gel.
Ya sen çalışmak istemiyor musun? Bakın boş beleş takılmak da öyle olmuyor. Gel abi şuna. Hah bak sen okuyacaksın oğlum. Sen adam olacaksın büyüyünce. Boş harita. Ver abicim bir tane. Çok güzel. Şimdi bizim şuralarda bir yerde belki bal arılarının olduğu takıldığı mekan vardır. Umarım vardır yani, yoksa çok büyük bir zorluk yaşayacağız. Köyün öbür tarafındaki şeyi gezdim abi, hiçbir yerde şey bulamadım bal kovanından. O yüzden dedim ki benim eve geleyim, öbür tarafa doğru gideyim bakayım. Belki o tarafta bulurum. Şuraya bir girişe bakalım. Umarım burada karşıma çıkar çünkü ki atlasımız olsun artık ya. Bir sol tarafımızda bir mini map'imiz olsun istiyorum ya bir yandan. Tabii umarım karşıma çıkar. Çıkmazsa biraz sıkıntımız var. Bu ne? Ulan burada şey varmış ya. Aa! Tamam ben şu an şey yapabiliyorum. Nether'a gidebiliyorum. Nedir, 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 nedir? Bu ne? Burada da bir şey var. Sen nesin abi? Oo, o ne lan? Zombi at falan var. Spirit in a bottle diyor. Ben bunu içebiliyor muyum? Ben bunu içebiliyorum. Ha. Ben buna bir kalsın da ne olur ne olmaz. Şimdi sıkıntımız garip iksir, garip iksir. Allah Allah, bunlar ne abi? Neyse bunlar bir kalsın. Tamam bak burada bir adam ölmüş. O yüzden şu iksire pek güvenemedim. O yüzden kalsın diyorum şu anda. Portal için güzel bir yer seçmemiz gerekiyor. Mesela burası gibi abi. Çok güzel. Buraya bir tane portal yapmayı düşünüyorum şu anda. 2 buraya. 1, 2, 3 buraya. 1, 2, 3 buraya. Bir tane bundan, bir tane bundan. Şöyle şöyle. Tamam. Ondan sonra bir tane de şunu çaktık mı? İşte budur. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Biraz da Nether'ı keşfedelim ya.